Zap suyu derin akar, sinem sinem mi sinem mi? Can alır yürek yakar, yaktın sinem mi sinem mi? Canım Hakkari'me hoş geldim. Hakkari'de bir aşiret düğününe davetliyim. Hadi o zaman düğüne gidelim. Zap suyu derin akar, yaktın sinem mi sinem mi? Can alır yürek yakar, yaktın sinem mi sinem mi? Hakkari'de Kırıkdağ köyündeyiz. Necman Adıyaman'ın Jirik aşiretinin ağasının oğlunun, doğru mu söyledim?
Aynen doğru söyledin.
Bugün düğünü var. Bu akşam kına gecesi, düğün yarın.
Aynen.
Tabii ben Hakkari'de gezmekten geç kaldım. Aşçıya dedim ki yemeğimiz var mı abi, karnımız aç dedim. O da bana ne dedi? Ne dedin abi?
Maalesef sona kalan dona kalır. <laughs>
<laughs> Vallahi yemeğin sonuna kaldık. Yanımızda da e, damadın amcası var, İskender Bey var. Merhaba abi, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk, hoş geldiniz, şeref verdiniz Bahar Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Yine Jiriki aşiretinin düğünü var. Adıyaman sülalesinin düğünü var. Bu akşam kaç kişi davetli kınada? Kaç kişi ağırladınız?
Kınada şu anda benim e, yemekten aldığım habere göre dört bine yakın insan geldi, yemek verdik.
Hı hı.
Yarın on bine yakın insan gelecek düğünümüze. Şu anda da Jirki Aşiret Lideri Tahir Ağa, bir de Cevdan Aşiret Lideri Sayın Mehmet Aslan gelmiş.
Hı hı.
İran'dan, Irak'tan, gerek bütün bölgelerden misafirlerimiz geldi. Hepsi başımın üstüne gelmişler, şeref vermişler.
Maşallah.
Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bir ben eksiktim, ben de geldim.
Siz de geldiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bura, teşekkür ederim. Buralarda artık ben olmadan düğün yapılmıyor İskender abi.
Kesinlikle zaten aynen.
<laughs> Canım abim, çok teşekkür ederim.
Siz bizim baş tacımızsınız, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi gelinle damat nerede? Gelinimizi nereden getirdik? Akraba mı?
Gelinimizi bizim akrabadır. Bundan elli yıl önce şey, İran'a gitmişler. İran'dan getir. Aynen onlar da Jirki aşireti.
Ha, ama İran'da yaşıyorlar.
Aynen İran'da yaşıyorlar. Onlar da aynen bizim Jirki aşireti, bizim Jirki aşireti mensubu.
Görücü usulü mü peki?
Aynen görücü usulüyle evlendiler.
Ha, peki bugün menüde neler vardı? Aşçı abi, senin adın ne?
Bugün Recep.
Recep abi, ne güzel gözlerin var ya.
Eyvallah.
Şöyle bir bak ya, bir kameralara bak ya, maşallah.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, bugün menüde neler vardı?
Bugün bizim Hakkari yemi- yerli yemeğimiz vardı, doğaba.
Doğaba.
Evet.
Nasıl yapılıyor abi?
Bu kuzu etinden yapılır. Ee, kıyması kuzudan, kemiği kuzudan, yoğurdu keçiden.
Hı hı. Hı hı.
Ee, müthiş bir yemek. Çok tercih edilen bir yemek.
Hı hı. Burada olmazsa olmaz bir yemek, öyle mi?
Ee, olmazsa olmaz, evet.
Hı hı. Peki
Yazın sürekli bu yemeğimiz çıkıyor.
yaz, yaz yemeği mi bu?
Yani düğün yemekleri, yerli yemek, dışarıdan gelen misafirlerin tercihi sürekli bu yemek.
Genelde burada yöresel düğünlerde böyle yöresel yemekler yapılıyor değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Ya bir de farklı bir yemeğimiz daha var. Kıyıs bir yemeğimiz var. O da çok tercih ediliyor. Ama doğaba şeker hastası olan, tansiyon hastası olan onu da yiyebiliyor. Sonuçta e, hayvansal bir şey, çok güzel bir şey.
Aha.
Hafif bir şey.
Peki başka ne vardı menüde bugün?
Menüde pilavımız vardı, kavurmamız vardı, cacığımız vardı.
Oh maşallah.
E,
Peki bu duabaya kaç kilo yoğurt gitti?
yoğurt, yoğurt olarak yüz elli kilo yoğurt kullandık. Keçi yoğurdunu kullandık. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli kilo e, kuzu kullandık.
Yani kaç e, kuzu yapıyor?
E, yani ortalama kuzu on beş kilo bile alsa bir otuz kilo, yani yirmi tane kuzu geliyor.
yirmi tane kuzu kestiniz.
Hı hı, tabii.
iki yüz kuzu, şey iki yüz kilo falan mı yapıyor?
Ee, yo yo üç yüz, üç yüz kilo, evet.
Yok, üç yüz kilo yapıyor. Ha, yirmi kuzu kesildi.
üç yüz kilo o kavurma işte ayrı. Kavurma için bir ka-, o dana kavurması, süt danası biz diyoruz.
Ha, kavurma için kaç kuzu kesildi?
O dana kav-, hı hı, dana kavurması.
Ha, dana kestiniz.
O da yaklaşık üç yüz üç yüz elli kilo bugün gitti ama yarın yaklaşık bir iki buçuk üç ton etimiz var.
üç ton et. Yani kaç tane dana eder abi?
Evet. Ya vallahi danaya çarpsak dana çok. Dana, dananın yaşına bağlı. Biz bir buçuk yaş dana kestik, süt danası diyoruz.
Ha.
O da taş patlasa yüz elli yüz seksen kilo atıyor o civarlarda.
Yani yüz elli kiloysa yarınki düğüne kaç kilo et lazım?
Evet. Yaklaşık on beş on altı tane dana kestik, süt danası.
Yarın için.
Yarın için bir üç buçuk dört ton yaklaşık etimiz var.
dört ton et.
Evet.
Yarın on bin kişi bekliyoruz.
Tabii tabii. on bin kişi bekliyoruz.
Maşallah.
Ee, hizmet olarak da bir yüz kişiye yakın hizmet vereceğiz yarın burada.
Peki akrabalar mı yoksa hizmet edenler, e, çalışan organizasyon mu?
Akrabayız.
Yani senin ekibin mi?
Hepsi akraba. Necman Ağa var sonuçta. O, o davet etmiş. <laughs> Tabii
Yardımlaşma.
Aynen, aynen.
yardımlaşma var burada.
<laughs> Zaten e, bu birlik beraberliğin en güzel yanı da odur ya, yardımlaşma valla.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yani bu düğünde bugünkü kavurmayla birlikte beş ton et gitti diyebilir miyiz?
Evet evet tabii.
beş ton et.
Tabii beş ton et gidiyor.
Ay maşallah maşallah.
Ee, zaten bir haftadır yemek geliyor. Bugün tek gelmiyor. Bir haftadır
Öyle mi?
Aynen misafirler Irak'tan gelen var, İran'dan gelen var.
misafirler Irak'tan geliyor, İran'dan geliyor. Bir haftadır bizim tempo böyle. Ama tabii bir
Bir haftadır böyle
Aynen,
haftadır
misafir ağırlıyor.
aynen misafir, aynen, aynen evde, aynen.
misafirlere. Öğle yemeği geliyor, akşam yemeği geliyor. Öğle geliyor. Ha, bu akşam saat birde gene yemek hazırlamışım.
Misafirler geliyor yani.
Gece birde yemek gelecek.
Gece birde yine var.
Tabii.
Aynen.
Ha, ay misafir ağırlamak zor. Ağırlamak zor.
<laughs> Aynen.
Vallahi ay diyorlar ya ağanın eli tutulmaz diye.
Kesinlikle aynen.
Değil mi? Ağa olunca sabah öğle akşam gece kuşluk yemek vermek lazım.
Tabii, tabii.
Kesinlikle aynen öyle.
Vallahi kesenize bereket.
Aynen.
Siz ne kadar ver, e, misafir ağırlarsanız Allah da size o kadar verir, değil mi?
Afiyet.
Bu güzel bir şey.
Allah razı olsun. Hepsine hoş geldiler, şeref verdiler.
Çok teşekkür ediyorum.
Hepsini tek tek siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. İskender abi yanımda oğlum var.
İsmail Bey.
Merhaba İsmail, nasılsın?
İyiyim valla. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bir A duruşu, bir A pozu ver bakalım. He? Bir A pozu versin değil mi?
Aynen ver. Hadi İsmail'im.
Hadi İsmail ver. Nasıl oluyor?
İyi valla.
Elle.
A pozu bilmiyor musun?
Elle elle İsmail.
Elini böyle. Ha.
Böyle yapalım.
Hadi hadi.
Şöyle şuralara şöyle ha.
Aynen şöyle yap. Aynen.
Hah.
Bak kameralara bak.
Kameralara bak oğlum. Şöyle bir A pozu ver değil mi? <laughs> İs- İskender abi.
Evet.
Necman Ağa A.
Evet.
Peki sen neyi oluyorsun Necman Ağa'nın?
Ben <laughs> onun
Amcası oğlu mu oluyorsun?
yok yok ben abimdir o değil o.
Öz abin.
Öz abim Necmi, öz abim.
Ha Necma, Necman Ağa senin öz abin.
Öz abim aynen.
Ama sen ufak olduğun için ağa kardeşi oluyorsun.
Tabii yok ya ben onu her zaman hizmetkarıyım her zaman.
Ay.
Başımın tacıdır Necmi Bey, Tahir Ağa, bunlar bizim başımızın tacıdır her zaman.
Ay ne güzel ne güzel. Oğlum hiç senin oğlan ağalıktan haberi yok ama abi.
Ha, aynen aynen o okuyacak inşallah.
Değil mi? Yeni nesil böyle galiba. İnşallah. Peki büyüyünce ne olacağız?
Ee, ya avukat ya doktor.
Ay inşallah inşallah oğlum. Seviyor musun bu yemeği?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Ne kadar yersin?
Tabak yeriz.
Bir tabak. Bana niye bırakmadınız? Ben geldim yemek kalmamış. Desene Bahar teyzem gelecek bir tabak yemek ayıralım diye. Ayırmışlar ayırmışlar.
Herkes yedi.
İsmail bana bir tabak yemek ayırmış. Ustamız da sona kalan dona kalır dedi. O da haklı, ne yapsın? Ben o zaman bu yöresel güzel yemeğin tadına bakayım. Ondan sonra kına merasimine gidelim. Halaylar çekilsin, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Sağ ol abi. Gel oğlum. Heh. Al bakalım. Bak bana kalan tabak. Hadi bismillah. Oh.
Bismillah.
Güzel mi? Oh, çok güzel olmuş ya. İçinde köfteler var ama bu yemeğin.
Aynen aynen köfte var tabii.
Ha. Neydi yemeğin ismi abi?
Doğa bak.
Doğaba. Hakkari'nin meşhur yöresel doğaba yemeğini yemek bize de Necman Ağa'nın kınasında nasip oldu. Hadi o zaman tüm misafirlere hoş geldin diyelim. Bize de afiyet olsun. Genelde hep altınlı hanımlarla sohbetim olurdu. Bugün kızları gördüm. Boyunları, kolları, kulakları boş. Neden altınınız yok kızlar diye sordum. Aldığım cevabı şimdi Türkiye'nin önünde alayım. Çay içiyoruz. Herkes eğleniyor. İnanılmaz bir kalabalık var. Merhaba tatlım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Bu ne güzellik, iyiyim. Adın ne?
Nesrin.
Sizin?
Melike.
Senin?
Perihan.
Perihan. Burada hep bekar hanımlarla beraberiz. Kızlar, bekar kız burada altın takmıyor değil mi?
Evet.
Evet, takılmıyor.
Siz o Evet, şu anda o yüzden sizin e, altınız.
Genelde evde olanlar. Yani biz
Sadece altın kemer takıyoruz.
Bu da sahte zaten değil mi?
Yok, sahte değil.
Gerçek mi?
yok, sahte değil, gerçek.
Altın kaplama.
Altın kaplamalı kemer.
Ha. Peki altın kemer evli olanlar takmıyor mu?
Onlar da takıyor.
Onlar da takılıyor.
Altın kemeri herkes takabilir.
Evet.
Herkes yani.
Peki kızlar, şimdi benim kollarım dolu. Ben bekarım. Ne olacak?
Yani size talip yok.
Yani kişiye göre değişebiliyor. Bekar.
Talip yok mu?
Yok.
<laughs>
Öyle sizi herkes evli sanmıştır burada.
Gerçekten. Nasibim mi kapandı?
Yani
Ne alakası var? Kendim çalıştım aldım hepsini, alın terim. Bak.
Olabilir ama bekarsınız, nasibiniz kapandı.
Şu an herkes beni evli olduğumu düşünüp ta, e,
Aynen.
kısmet yani olmuyor.
olmuyor.
Evet.
Peki bu düğünde size talip çıkar mı?
Bilmem.
Bilmem.
Bekliyor musunuz?
Yok hayır. Biz onun için gelmiyoruz. Kendimiz için öyle hazırlık.
Ama genelde
Eğlenmek, eğlenmek için geldik.
ama genelde böyle olur bu düğünlerde.
Genelde evet, mesela düğünlerde böyle birbirlerini bulup tanışabiliyorlar. Öyle.
Evleniyorlar. Kızlar nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim.
İnanılmaz gürültü var şu an düğün olduğu için.
Aynen aynen. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sende de yok, sen de bekarsın.
Aynen bekarım.
Hepimiz evde mi kaldık yani?
Yok ya, ona ona göre değil bence. Yani evlen yani evlen altın değil ama.
Nasip kader ya vallahi. Sende altın var ama. Değil mi? Ha, sahte mi? O zaman ben yarın, bugün kına.
Aynen.
Kızlar ben yarın düğünde altın takmadan geleyim.
Aynen, bugün kısmetiniz kapandı.
Aynen.
Bekar.
Ne olur ne olmaz.
Bence siz bunu bir açıklayın. Yani ben bekarım ama
Yani bekarım değil.
<laughs> Bütün Türkiye benim bekar olduğumu biliyor kızlar ya. <laughs> Ama tabii nasibi de kapatmamak lazım.
Ama işte buradaki insanlar sizi evli olarak sanır.
Ha, takmış takıştırmış gelmiş.
Aynen.
Yalnız kızlar ben şimdi, kızlar ben şimdi bir aşirete gelin gelsem altınlarımla geleceğim.
onlar da alır sizi ama.
Onlar da alır. E nereye takacağız? Zaten takacak yer yok.
Yani şu gerdan.
Yeni alan yaşadı desene.
Aynen.
<laughs> İşin şakası bir yana. Burada kızlar evlendiği zaman altınları kendileri mi istiyorlar?
Yo.
Aile mi istiyor?
Yo yo. Bizim mesela bu düğün amcamın düğünü kendileri götürüyorlar. Yani bütçesine göre. Hiç kimse yani zorlamıyor bu kadar altın getirin diye.
Şu an e, Necman Ağa'nın geline ne kadar altın taktı? Necman Ağa taktı tabii.
Aynı tabii ki de ama tam olarak bilmiyorum. Amcam oluyor ama e, tam olarak şey bilmiyorum.
Daha lafı yayılmadı mı? Düğünden sonra mı?
Aynen aynen. Ya öyle dedi zaten dü- yarın da göreceksiniz.
<laughs>
Bu mesela e, şey bahşiş atılıyor hem geline hem damada. O zaman yine altın görürsünüz. Ekstra altın görürsünüz.
Hem altın gelecek hem para gelecek, öyle mi?
Tabii tabii mutlaka.
Ha. Necman Ağa kime ne kadar götürdüyse o da o, o kadar toplayacak.
E, Yani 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 mutlaka.
Aynen. Peki sen evlenirsen altın ister misin?
Yo, evleneceğim insan ne getiriyorsa bana göre odur.
Öyle mi?
Onun kalbi bana en büyük altındır bana göre.
Öyle mi?
Tabii.
Ay. Kaç yaşındasın?
Ben otuz.
otuz. Peki e, neden genç kızın hayali evlenmek? Ya hepimizin hayali evlenmek ama hani o önceliklerimiz var, iş, kariyer.
Yo, ben şu an çalışıyorum. Öyle bir hayalim yok mesela.
Nerede çalışıyorsun?
Ben Van'da çalışıyorum.
Buraya çok uzaklardan da gelmişler, yurt dışından gelenler de varmış.
Tabii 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 mutlaka. Bizim aileler hepsi gelmiş zaten.
Aynen, gelmeyen olsa ayıp olur zaten, değil mi?
Yani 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 maşallah görüyorsunuz zaten.
Aynen, şu an kınada bile dört bin kişi varmış maşallah.
Aynen. Yo, aynen.
Kızlar o zaman e, müzik var tabii, şu anda çok da sohbet edemiyoruz. Ben yarın düğüne altından hepsini çıkarıyorum, sizi dinliyorum.
Aynen. Bugün kısmetiniz kapandı.
Bugün kapandı, yarın takmadan gelirsem kendim aldığımı düşünürler herhalde.
Aynen. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.